Sewo afiyet olsun, limonata içeceksin herhalde.
Aynen hayatım, teşekkür ediyorum.
Geçen şeyi tartıştık ya, kamış kıvrılan yerinden mi sokulur yoksa öbür taraftan mı?
Ne diyecek acaba gene? He?
Sen dedin ki kıvrılan yer altta olur dedin. Ben ilk kez duydum.
Bak sosyal medyada görmüştüm. Cahil insanlar şöyle kullanırlarmış pipeti ama bunun doğrusu efendim şöyleymiş. Şu dibindekini, kalanı tam olarak içmek için şöyle kullanılması daha doğruymuş.
Ben bunu ilk kez duydum.
Ben böyle sosyal medyada böyle duydum ama hani bilemiyorum.
Meyve, meyve suyu kutuları var ya, onların dibini içemiyoruz ya.
Deney, deney. Hı.
Aslında bunu böyle soktuğumuzda o üç yüz altmış derece dönebildiği için dibini rahatça içebiliyormuş.
Şimdi bunun da öyle. Şu tam köşeyi. Köşe yeri.
Yani e, mantık giriyor burada devreye.
Aynen. Doğrusu buymuş zaten.
Düz mantık mı?
Bilmiyorum, bana doğrusu bu geliyor.
Nasıl geliyor?
Hani böyle ağza doğru ya, böyle doğrusu.
Sen o zaman öyle iç
Yo,
Evet, dü-
Erol'cum.
ben zaten öyle içiyorum da ben.
dünya alem böyle kullanıyor bunu.
Evet, yanlışmış hocam.
Olabilir.
Doğrusu buymuş.
Bana da şimdi mantıklı geldi.
Evet.
Değil mi? Bak mantıklı geldi.
Öbür türlü üç yüz altmış derece döndüğü için dibini komple içebiliyormuşsun.
Evet.
Bu yüzden ben doğrusunu yapıyorum ve limonatamı bu şekilde içiyorum. <laughs> Hocam bak.
Ama bak böyle de limonatayı bir şekilde almak, bir şey yapmak gerekiyor. Onda hiç hareket ettirmeden yapabiliyorsun.
Sonu sadece ama. Sonunda geçerli bunun.
Ya sonunda ters çeviririz. Sen rahat ol ya.
Sonu başı mı var bunun hocam ya işte. Konuş, ağzı olan konuşuyor.
Neyse. Ben yine bildiğim usulden şaşmıyorum.
Şaşma ya hocam.
Sen yine öyle yap. Ama demin bir oradan içtim, bir oradan içtim.
Denedim, direkt test ettim.
Ha,
Ve bunun gerçekten doğru olduğuna karar verdim. Tersten, tersten
Bak bir de
öyle son.
sokacaksın.
dikkat et. Bak sizinkiler dönüyor ve kaçıyor.
Aynen şöyle.
O dönüp kaçmıyor.
Duy Erol'cum.
Şimdi sen pipetini bıraktığında şöyle bak kaçıyor. Gördün mü? Dönüyor.
Ama tamam, zaten normaldir dönmesi.
Şunu şöyle.
Ya kardeşim ben bu böyle kullanmak istiyorum. Böyle kullanıyorum. Tamam uzatma de. Allah ya.
Anlamadım ki şunu bak şöyle köşeye götürürsün içersin işte, nedir yani?
<laughs> İşte böyle olunca köşeye götürmeye gerek kalmıyor hocam. Böyle kalıyor. Köşeye götürmene gerek yok. Böyle içebiliyorsun. Köşeye sağa sola bilmem ne kıvırmana gerek yok. Ha, bitene kadar böyle içebiliyorsun rahat rahat. Aydınlattım sizi.
Teşekkür ediyoruz. Tamam.
Rica ederim. Her zaman.
O zaman, o zaman bugün pipetin nasıl kullanılacağını öğrendik.
Hayatımız hayatımız kurtuldu.
Aynen.
Doğru mu?
Pipet nasıl kullanılır onu öğrenmiş oldunuz sayemde.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Çok aydınlatıcı bir şey anlattın bize. Çok teşekkür ederim. Bütün herkesin bilmesi gerekiyordu.
Rica ederim yavrum. Her zaman buradayım. Aynen öyle.
Afiyet olsun.
Buradayım her zaman.
Niye böyle bir sürekli aşağı konuyor?
Pratik fikirleri ve Sewo.
Tabii.
Aynen.